Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar yine bir dolar T L, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Konularımız arasında kısa vadeli dış borçlar tarihi zirvesinde bu dolar T L'yi nasıl etkileyecek ona bakacağız. Mevduat faizleri de yüzde kırk altılara dayandı. Bunun da borsa üzerindeki etkilerini borsa analizimizde anlatacağız. Videomuza başlamadan önce kanalıma destek olmak adına videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizin beğenileriniz bizim için çok önemli. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dolar T L şu anda yirmi sekiz lira yetmiş kuruş civarında ufak ufak yükselişini sürdürüyor. Bugün de yüzde sıfır virgül beş bir yükseliş kaydetti. Gün içerisinde yirmi sekiz lira doksan üç kuruşa kadar yükseldiğini gördük dolar T L'nin. Her ne kadar dolar T L'deki beklenti orta vadeli programa göre de otuzlar seviyesinde olmuş olsa da kısa vadeli borçların zirve yaptığını gördük arkadaşlar. Bir yıl ya da daha az kalmış, vadesine daha az kalmış dış borç stoğu Eylül sonu itibariyle iki yüz on bir milyar dolarla rekor kırdı. Evet, kısa vadeli borçların bu kadar çok olması insanın aklına yakın zamanda bir kur şoku görebilir miyiz diye getirmiyor da değil. Bunu da yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Gram altın bin sekiz yüz yirmi sekiz lira seviyesinde yatay bir seyir izliyor şu an için gram altın. Tabii bu da normaldir. E, kar realizasyonları olmuş olabilir. Fakat özellikle ons altının desteği ve dolar T L'nin de desteğiyle gram altının önümüzdeki hafta bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz doksan yani bin dokuz yüzlere çok yaklaşmasını bekliyoruz arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Çünkü hem dolar T L'de yukarı yönlü beklentimiz biliyorsunuz sürüyor. Ons altının da Fed'in faiz indirimlerini başlatma ihtimali artık konuşulduğuna göre orada da faiz baskısı kalkmış bir ons altın var. Orada da yükselişleri bekliyoruz ve gram altında da yıl sonunda iki bin iki bin yüz T L arasında bir kapanış bekliyoruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Şimdi burada bir uyarım olacak size. E, altınlarınızı bir kere satmayın. Çünkü altında yükselişler özellikle iki bin iki bin yüz T L dedim yıl sonu itibariyle. Fakat önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi dörtte gram altında iki bin altı yüz T L seviyeleri ve bunun da üzerini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden uyarıma gelince altınınızı bir kere satmayın. Bunu söyledim. Özellikle altın borçlanmayın ve altının borcunuz varsa da e, ufak ufak bu seviyelerden toplamaya başlayın ya da düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirin. Çünkü artık altın almak çok zor bir hale gelecek. Alım fırsatlarını e, bundan sonra çok zor görebilirsiniz. Tabii bunu hiç sevmiyorum söylemeyi ama defalarca söyledim. Altın çok ucuz, altın çok ucuz, altınınızı satmayın. Özellikle buralar bir daha gelmeyecek seviyeler, altın treni kalkıyor. Dünya neler söyledik arkadaşlar ama dinleyen olmuştur umarım. Ve altında büyük karlar elde edeceğimiz zaman yaklaşıyor. Getiri sıralamasında şu anda altın, üç büyükler diyorum ben. Altın, mevduat faizi ve dolar döviz olarak söyleyeyim. Burada birinci sıra altında arkadaşlar. Altın en çok kazandıran emtia ve yatırım aracı. Sonrasında mevduat faizi geliyor. Daha sonra da dolar geliyor. E, yatırımcısına kar ettirmemiş ya da yatay seyrettirmiş, her nasıl söylerseniz söyleyin zarar ettirmiş borsa var arkadaşlar. Borsa e, yatırımcısının yüzünü güldürmedi. Bu yüzden altın çok önemli. Hem riski düşük, ne olursa olsun öyle bir e, riskli varlıklar gibi aniden düşüp sizi zarara sokmaz. E, altının bir de böyle güzel bir tarafı var. Bazen inat eder, çok uzun süreler e, yükseldiğini göremezsiniz ama şu anda o inat falan yok arkadaşlar. Şu anda yukarı yönlü hareketini e, sergileyeceği zamandayız. Yani altın henüz e, yeni başlıyor diyebiliriz. Ons altına gelecek olursak şu anda bin dokuz yüz seksen iki dolar seviyesinde, gün içinde bin dokuz yüz doksan iki dolarlara kadar yükselen bir ons altın vardı. Ons altında bugün yatay seyretti arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içerisinde iki bin doları zorlayacak seviyelerin gelmesini bekliyoruz. Çünkü hem jeopolitik riskler ortadan kalkmadı hem de Fed'in artık faiz artışı yapmayacağı ve bundan dolayı da ons altın üzerindeki faiz baskısı da kalkmış oldu. iki bin yirmi dört yılında artık Mayıs'ta mı, Haziran'da mı, Temmuz'da mı bir faiz indirimi olur diye konuşmaya başladı piyasalar arkadaşlar. Bu da ons altının yukarı yönlü ivmesini hızlandırıyor. iki bin yirmi dört yılında daha da güzel günler göreceğiz ons altın tarafında. Asıl sıkıntılı taraf borsaya gelecek olursak arkadaşlar yedi bin sekiz yüz elli üç puandan kapadı borsa bugünü. O beklediğimiz kritik seviye vardı, direnç vardı arkadaşlar. yedi bin sekiz yüz altmıştı o da. yedi bin sekiz yüz altmışı geçemedi ama hemen yedi bin sekiz yüz altmışın altında bir yerde e, kapanışını yaptı. Peki düne göre, bir önceki güne, daha önceki güne göre bir değişiklik var mı? Hayır. Daha önceki güne de bir sonraki güne göre de bir değişiklik yok. E, borsanın yedi bin sekiz yüz altmış üzerinde günlük kapanışlar yapmadığı sürece yükselişlerin başladığını söyleyemeyiz. Pazartesi günü kim söyleyebilir ki e, borsanın yedi bin altı yüz ellinin altına inmeyeceğini kimse söyleyemez. O yüzden e, borsayı heyecanlandıran bir gelişme yok. Hatta borsayı e, üzecek gelişmeler var. Nedir? Videomun başında söylemiştim. Mevduat faizleri yüzde kırk altılara dayandı arkadaşlar. Özellikle mevduatların ağırlıklı olduğu bir ila üç ay arası vadeli mevduatlarda faiz yüzde kırk altıya dayandı. Bir de şöyle düşünün. Eğer ki para miktarınız yüksekse e, pazarlık gücünüz de oluyor. Siz bu kırk altının da birkaç puan üzerinde bir e, bağlama yapabilirsiniz arkadaşlar mevduatınızı.
E tabi şimdi niçin borsa için kötü? Arkadaşlar düşünün, yüzde kırk altı bir e, yıllık faiz oranı olan e, mevduat var. Şimdi siz oraya mı paranızı yatırırsınız? Yoksa borsada hem riskli, ne olduğu belli değil. Bir gün çıkıyor, bir, bir gün iniyor, iki gün e, iniyor, bir gün sonra tekrar çıkıyor. Böyle ne olduğu belli değil. Para da kazandığınızı hissetmiyorsunuz. Endeksin yükselmesi de önemli değil. Hisse bazında baktığınızda kimileri daha çok yükseliyor, kimileri daha çok düşüyor. Bu yatırımcının kafasını karıştırıyor ve bu faiz oranları borsadan çok yatırımcıyı çeker arkadaşlar e, vadeli mevduata, eğer tabii e, faiz hassasiyeti yoksa. Bu da borsanın yukarı yönlü hareketini baltalayan faktörlerden biri. Zaten yabancı yatırımcının e, gelmesini şu anda beklemiyoruz. Artık bir başka bahara kaldı. Yani e, Mart'taki yerel seçimlerden sonra artık Nisan-Mayıs aylarında belki, ben inanıyorum ki gelecek o zamanlarda. Fakat şu aralar borsada durumlar gerçekten kritik. Böyle e, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Yükselişleri e, satış fırsatı olarak değerlendirebilir mi yatırımcı diye. E, bu da bir seçenek arkadaşlar. Buradan da vadeli mevduata gitmek bir seçenek olabilir. Ve dediğim gibi yedi bin sekiz yüz altmış direncinin hemen altında kapattı. yedi bin sekiz yüz altmışın üzerinde günlük kapanışlar yapması gerekiyor. E, aşağıda da yedi bin dört yüz seviyesi var. Kuvvetli bir destek. İşte bu arada gidip gelen, günlerdir söylüyorum, yedi bin sekiz yüz altmış yedi bin dört yüz arasında gidip gelen bir endeks var. Artık burada kararınızı her zaman söylüyorum siz vereceksiniz. Yükselişleri satış fırsatı olarak görüp çıkmak mı? Yoksa ben uzun vade aldım zaten attım unuttum bekliyorum derseniz borsa uzun vadede kazandıracaktır. Bunda bir sıkıntı yok. Toparlayacak olursak arkadaşlar, altın tarafında e, yükselişleri bekliyoruz. Dolar T L'de yükselişi bekliyoruz. Altın yatırımımızı e, sıkı sıkı tutuyoruz. Başka bir şey yapmayacaksak eğer, başka bir yatırım yapmayacaksak, ucuz bir ev bulduk, ucuz bir araba bulduk. Bunun dışında altınımızı sahip çıkıyoruz. Altın borçlanmıyoruz. Altın borcumuz bir süre sonraysa eğer ufak ufak bu fiyatlardan toplamaya başlıyoruz. Borsa tarafında da hemen az önce söyledim. Burada da karar veriyoruz arkadaşlar. Özellikle faizlerin yükseldiği, sıcak paranın e, borsaya girmediği bir durumda e, siz seçenekleri değerlendirebilirsiniz. E, ben söyledim, ben olsam ne yapardım? Bunları anlattım. Artık karar vermek size kaldı. Ne beni ne de başkasının fikirlerini dinlemeden kendi kararınızı kendiniz vermeniz en doğrusu olacak arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güzel, mutlu bir hafta sonu dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.